Günaydın.
Günaydın.
Kahve?
Teşekkür ederim.
Sesin dün çok kötü geliyordu. Bir bakayım dedim, iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Pek iyi değilsin. Kaan'ı ben götüreyim mi yine seninle beraber okula?
Yok, ben de çıkayım, hava alırım, iyi gelir.
Tamam. Görüşürüz o zaman. Bir şeye ihtiyacın olursa haberleşiriz.
Sağ ol. Barbaros. Ee, yemek teklifin hala geçerli mi?
Geçerli tabii.
Tamam, o zaman sen bana yeri, saat mesaj atarsın, olur mu?
Tamam, atarım.
Görüşürüz.
Anne, ne oldu sana?
Hı. Ne ne oldu oğlum?
Sen dünden beri çok üzgünsün.
Değilim oğlum, üzgün falan.
Olma lütfen. Bak babam da çıktı. Akşam istersen ben seni sinemaya götürürüm. Sıkıldıysan eğleniriz.
Benim akşam biraz işim var Ayşegül abla, senden olacak, tamam mı?
Ne işin var?
Var bir şey işte, çok soru sorma. Hadi git giyin, hadi.
Ya hiç soru sormamıştım ki ilk sorumdu da. Babam kesin seni güldürür. Bence sen benim teklifimi düşün bu akşam.
Tamam hadi.
Aleykümselam. Necip nerede?
Kaynağı ameliyat oluyor bugün. Patron bizi yolladı.
Patronun adı ne?
Hayırdır dayıcığım, sen bizden kıllandın?
Sen cevap ver hele. Patronun adı ne?
Edip. Edip Karataş.
Eyvallah. Tamam.
Tamam.
Yeğen abi, mahalleden yolladılar.
Güzel.
Amcam diyor ki, düğün mekanını gizli tutacağız. Kimseye bir şey demeyin. Ha bir de yüz tane havai fişek alın. Halayımızı vurup namımızla fişeklerin altından geçip öyle çıkacağız mahallemizden. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.